Arkadaşlar, Alfanın gece pazarını açacağız.
Hangisinden başlayayım? Pembesinden.
Yok yok, pembeden başlamayan mavilerden başlasaydın.
Pembeden başladım.
Onlar daha değerli.
Oo, bak güzel çıktı.
Kızıl musibet. Bence çok iyi değil. Ay tavşanı. Ya bence ay tavşanı seti güzel ya.
Evet. Aa, bu da güzel.
Sermet. Dur, iki sarısı var. Oo, Fatih Phantom. Şimdi
Oo, bıçak geldi.
Flash bıçak.
Bu ne lan?
Radiant Krizi 001 beyzbol sopası. Bence Fatih Phantom çok iyi ya.
Şu çok güzel. Daşvan.
Ay tavşanı Marshall'da.
Hı hı.
Arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Ben şahsen çok beğendim. Çok beğendim dememin sebebi benimki berbat gelmişti biliyorsunuz.
<laughs>
Fatih Phantom var en azından bunda. O yüzden çok beğendim. Neyse. Video bu kadardı. Yorumlarınızı yazın. Hatta gece pazarında neler çıkarttınız onları da yazmayı unutmayın.